Arkadaşlar ben Eren. Arkadaşlar aranızdan iki kişiye Brawl Pass çekilişi yapacağım. Arkadaşlar yapmanız gereken tek şey videoyu like atıp kanala abone olup bildirimleri açmak. Bir de yorumlara katılıyorum yazmak. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir de videoyu sonuna kadar izlemek zorundasınız arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Arkadaşlar bir de videonun bak yorumlara katılıyorum yazmazsanız çekilişi kazanamazsınız. O yüzden yorumlara katılıyorum yazmak zorundasınız. Bir de videoyu like atıp abone olmanız lazım. Evet arkadaşlar. Çekilişin sonucunu 400 abonede açıklayacağım arkadaşlar. 400 abonede bir iki haftaya açıklarız büyük ihtimalle çekilişin sonucunu. Burada bir Pam var arkadaşlar. Pam'i almamız lazım. Evet arkadaşlar. 650 abonede açıklayacağım. Bir de videoyu sonuna kadar izlemeniz lazım arkadaşlar. Videoyu like atıp abone olmanız da lazım. Şurada Bo var. Bo'dan kaçmamız lazım. Evet arkadaşlar. İki kişiye Brawl Pass çekilişi vereceğim. Alacağım yani arkadaşlar. Yeni karakter çıkma şansınız var. Hatta çıkacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Ama arkadaşlar hesabınızı almayacağım. Kod vereceğim. Çünkü arkadaşlar hesabınızı aldım mı çalınma olayları oluyor. O yüzden fazla kişi güvenemiyor arkadaşlarımız. O yüzden hesabınızı almayacağım. Kod vereceğim arkadaşlar. Kod. Hesap almayacağım. Hesabını. Evet şurada bir Nita var. Öldük arkadaşlar. Sıkıntı yok, hemen bir savaş topu maçı atıp videoyu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeniz lazım ama ben kontrol ediyorum onu. Evet. Şu an hemen ikinci maçımıza geçelim. Savaş topu oynayalım. Evet arkadaşlar savaş topunu seçelim şöyle. Evet. Arkadaşlar yapmanız gereken tek şey abone olup bildirimleri açıp kanala abone olup like atıp yorumlara katılıyorum yazmak. Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar. Kaçmamız lazım şöyle. Evet öldük. Sıkıntı yok. Bu maç bizde ya bence. Evet bak ben kontrol ediyorum arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeniz lazım. Şurada Bo var. Bo'yu almamız lazım. Evet. Brock gol attı. Çok iyi. 1-0 şu an. Evet arkadaşlar. Çekilişin sonucunu evet hemen golümüzü atalım şöyle. Evet arkadaşlar. Golümüzü atalım şöyle. Evet kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyenler kazanmasın diye şimdi söylüyorum arkadaşlar. Bir de Çılgın Gamerlar kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de son şartımız Gamerlar kanalına abone olmaktı. Onu videonun sonunda söyledim çünkü en baştan izleyip çıkanlar kazanmasın diye arkadaşlar. Çılgın Gamerlar kanalında profil yok arkadaşlar. İki videosu var. Evet, onu da açıklamaya bırakacağım. Arkadaşlar şartlar bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. İnşallah kazanırsınız arkadaşlar. Arkadaşlar cidden bak, ilk başta kazanmasınlar diye öyle yaptım. Sona koydum. Sonra neden onu sona koydun demeyin. Çünkü sonuna kadar izlediğinizi böyle test etmiş oldum. Evet, hepinizi seviyorum arkadaşlar. İnşallah en çok isteyen kazanır. İhtiyacı olan kazanır. İki kişiye Brawl Pass vereceğim. Evet, hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.